Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün mutfağımda sizlere böyle büyük küçük herkesin çok seveceği harika bir bisküvili pasta tarifi vereceğim. Hemen buyurun tarifimize geçelim. Bisküvili pastamız için genişçe bir tenceremizi ocağımızın üzerine alalım ve içerisine unumuzu dökelim. Kakaomuzu da dökelim. Toz şekerimizi de üzerine katalım ve sütümüzü ilave edelim. Şimdi bu malzemeleri bir tel çırpıcıyla güzelce çırpalım. Tel çırpıcıyla iyice karıştırdıktan sonra şimdi ocağımızın altını açabiliriz. Ocağımın altını böyle orta ateşe yakın açtım. Kesinlikle yüksek ateşe açmayın ve sürekli karıştırarak kremamızı böyle göz göz olana dek pişirelim. Kremamı göz göz olana dek sürekli karıştırarak pişirdim. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi kaynama noktasına geldiğinde kremanız pişmiş demektir. Ama mutlaka bu noktaya gelene dek böyle tel çırpıcıyla sürekli karıştırın ki topak topak olmasın. Bakın benimkisi böyle ipek gibi tamamen pürüzsüz oldu. Şimdi içerisine o un kokusunu almak için şöyle 50 gram tuzsuz tereyağı katıyorum. Tereyağı yerine margarin de katabilirsiniz. Burada da bir paket vanilyam var. Mutlaka bir pakette vanilya katın. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve bu tereyağı ve vanilya kaybolana dek güzelce karıştırıyorum tekrardan. Kremam tamamen hazır. Şimdi hemen şöyle dikdörtgen bir borcam aldım yanıma. İçerisine hiçbir şey sürmeden hemen petibör sade olan bisküvimizi böyle sırasıyla dizelim. Arkadaşlar şöyle güzelce alt tabanını petibör bisküvimle tamamladım. Şöyle tam da olsun diye buralara da kestim koydum. Ve kremamı şöyle yakından göstermek istiyorum kıvamını sizlere. Arkadaşlar sürekli karıştırın ki üzeri kaymak bağlamasın. Bakın çok çok güzel, tamamen pürüzsüz şahane bir krema oluyor. Hemen şöyle alıyorum ve bisküvilerimin üzerine şöyle hemen gezdiriyorum. Şimdi kremayla kapatacağım. Daha sonra üzerine tekrardan bisküvi döşeyeceğim. Yani kremam bitene dek güzelce bisküvilerimi döşeyeceğim üzerine.
Arkadaşlar, bisküvili pastamı tamamen 4 kat olacak şekilde aralarına krema sererek tamamladım. Ben şöyle büyük bir borcam için 3 paket petibör bisküviden sadece şu kadar arttı. Böyle göstermek istedim. Şimdi pastamı dinlendireceğim ve daha sonra güzelce kare dilimler halinde keseceğim ve toz hindistan ceviziyle süsleyeceğim. Dilerseniz önce süsleyip sonra da kesebilirsiniz. Hiç fark etmez. Dilediğiniz şekilde de pastanızı süsleyerek afiyetle yiyebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.